Ee, aşk konusunda ne yapabilirsiniz? Chen'le benim için muhteşem bir dönem olduğunu hatırlıyorum. Çok basitti. Birbirimizden asla ayrılmıyorduk. Biraz param olur olmaz birlikte sinemaya giderdik. Pek çok harika film izledik. Ben korku filmlerinin hayranıydım.
Ya!
No.
Günlerin sayılı tarantula çocuk. İşini bitireceğim. Seni yutacağım ve sindireceğim.
Aa, Cedric, buna bakamayacağım.
Demek istediğim Chen'le benimki aşktan öte bir şeydi. Her zaman onu düşünüyordum. Kahvaltıdan sonra ilk düşündüğüm oydu. Gün boyunca derslerde, akşamları ve geceleri sadece Chen'i düşünüyordum. Bunun sonucu da sabahları uyanmakta zorlanmamdı. Hmm. Hmm. Hmm.
Kahramanım.
Hmm.
Cedric! Cedric! Cedric, beni duydun mu? Hadi kalk.
Ah.
Okula yine geç kalacaksın.
Ah.
Mükemmel Chen, çok iyi düşündün. Evet.
Ah. Affedersiniz Bayan Nelly, geciktim.
Yine geciktin Cedric. Verdiğim ödevleri de yapmıyorsun. Korkarım anneni aramam gerekecek.
Ama Bayan Nelly...
Sus ve yerine otur. Bu şekilde devam edersen büyüdüğünde ne olacağını çok merak ediyorum.
Büyükler şaşırtıcı oluyor. Bayan Nelly'nin de benim yaşımdayken birilerine aşık olduğundan eminim. Beni anlamaya çalışması gerekirdi. Bunun yerine gerçekten ailemi aradı.
Böyle devam edemez. Bu şekilde devam edersen ileride ne olacağını merak ediyorum.
Ama yapılacak bir şey yoktu. Bu benim kontrol edemediğim bir şeydi. Ne yapabilirdim ki? Ah, onu gerçekten çok seviyordum. Ve kimse beni anlamak istemiyordu.
Hı?
Hı?
Bu arada Cedric, ev ödevlerini bitirdin mi?
Ee, e, hayır.
Öyleyse burada ne aradığını söyler misin? Hemen odana çık ve çalış genç adam.
Hmm. Hey büyük baba, eskiden sen de çocuktun öyle değil mi?
Hayır, ben böyle doğdum. bir seksen boyunda ve yetmiş beş kilo ağırlığında. Annem çok acı çekmişti.
Hı. Hı.
Baba.
Ne var? Aptalca sorulara aptalca cevaplar.
Ama onu çok iyi tanıyorsun baba. Eğer sana bu tür sorular soruyorsa mutlaka kafasını kurcalayan bir şey var demektir.
Hmm. Cedric?
Hı? Büyük baba.
Peki küçük adam, kafanın içindekilerden söz et bana. Küçük Vietnamlı arkadaşın değil mi?
Aa, Çinli.
Aynı şey.
Hayır, bu aynı şey değil.
Tamam peki. Yine de aklından geçen şey o. Yanılıyor muyum?
Seni ilgilendirmez.
Tamam, sen öyle diyorsan.
Söylesene büyük baba, eskiden benim yaşımdaydın değil mi?
Elbette her yaşı yaşadım, hiçbirini ıskalamadım. Devam et küçük adam, büyük babana her şeyi anlatabileceğini biliyorsun. Aklından geçen küçük Vietnamlı yani küçük Çinli arkadaşın, öyle değil mi?
Sana hayır dedim büyük baba. Hmm. Baksana büyük baba, büyük annem Marta ile benim yaşımda mı tanıştın?
Aa, hayır, büyük annenle ben çok daha sonra tanıştık oğlum. Senin yaşındayken küçük bir kıza aşık olmuştum Cedric.
Gerçekten mi? Anlatsana büyük baba.
Kızın ismi Maria'ydı. Yeni açmış bir gül koncası kadar güzeldi. Ailesinin hemen bitişimizde bir çiftliği vardı. Her gün hayvanlarla ilgilenmesini seyrederdim. Her akşam keçisi Neni'nin sütünü sağardı. Bazen inekleri otlatmaya götürdüğü de olurdu.
Geçen gün sana anlattıklarım başka birine anlatmadığına emin misin?
İşte ben bunu çok bilirim.
Çünkü bunu herkes
Gördün. Evet,
Aa,
bildiğini söylüyor ve herkes bana
tamam, harika.
unutuyordum.
gülüyor.
Gerçekten ciddi bir öğrenciydi.
<laughs> Gerçekten güldüğünü düşünüyorum ben herkesin. Lütfen sana söylediklerimi bir daha
Evet, tamam, çok güzel olacak.
Öte yandan bana gelince okulla aram pek iyi değildi.
kimseye anlatma.
Ama büyük baba neden Marie ile konuşmadın?
Aslında başlangıçta ona yaklaşacak cesaretim bile yoktu. O zamanlar hiçbir şeyden korkmazdım. Ama onunla her şey farklıydı. Onu ne zaman görsem gerçekten tuhaf şeyler hissederdim.
Evet, bu duyguyu bilirim. Kalbin hızla çarpmaya başlar, avuç içlerin terler, nefesin kesilir, başın dönmeye başlar ve midende bir ağrı hissedersin.
Benimki de aynen böyleydi küçük adam.
Peki onunla hiçbir zaman konuşmadın mı?
Evet, sonunda konuştum. Bir gün cesaretimi toplayıp onun yanına gittim ve sonra onunla konuştum. Ondan sonra her gün onunla birlikte hayvanlara bakmaya başladım.
Keçisini nasıl sağacağımı da öğrendim. Bazen inekleri bile ben otlattım. Elbette Marie ciddi bir öğrenci olmaya devam etti. Ben de her zamanki tembelliğime devam ettim. Sonra zaman geçti. Marie okuldaki en iyi öğrencilerden biri oldu. Ailesi onun okumasını gerçekten çok istiyordu. Ve Marie diğer okullara gitti. Her seferinde daha iyi bir okula gitti. Marie okumaya devam ederken ben çiftlikte kalıp hayvanlarla ilgilendim.
Aa, aa,
Onun keçisini sağdım.
aa,
Bazen inekleri otlatmaya götürdüm. Ama her şey değişmişti.
aa.
Aslında artık çiftlik işleriyle ilgilenmek bana pek cazip gelmiyordu.
Ve Marie'yi daha hiç görmedin mi?
Çok az gördüm. Ailesini ziyaret etmek için her yaz çiftliğe dönüyordu. Ama bana göz ucuyla bile bakmadan okuluna geri gidiyordu.
Ya sonra? Sonra ne yaptın?
Bir gün çok sıkıldım. Çiftliği, tavşanları, keçi, neniyi ve inekleri bırakıp oradan gittim.
Ve daha sonra da büyük annemle tanıştın.
Evet ve büyük annen her şeyi unutmamı sağladı. Ama Marie ile edindiğim o deneyim psikolojimi gerçekten derinden etkiledi. Bu senin de başına gelebilir. Bir gün Çinli arkadaşın seni terk edebilir.
Aa, beni terk etmez.
Terk edebilir. Bak küçük adam, gerçeği görmek zorundasın. Chen derslerinde çok iyi değil mi? Senin gibi her gün okuluna geç kalmıyor yani.
Aa, ne demek istiyorsun?
Çok basit. Bundan birkaç yıl sonra ailesi onu okuması için başka bir okula gönderecek küçük adam. Sana gelince burada kalacaksın ve nerede hata yaptığını düşüneceksin oğlum.
Ve sonra da senin gibi demir yollarında mı çalışacağım?
<laughs> Bugünlerde o bile çok zor küçük adam. Bunun için mühendislik diploması gerekiyor. Her neyse, senin hayatın.
Ben hiçbir zaman bu şekilde düşünmemiştim. Ya büyük babamın dedikleri çıkarsa? Ya aynı şeyler bana da olursa? Çen'in çok uzaklarda bir yere gittiğini hayal edebiliyorum. Başka okullarda okumaya başladığını. Elbette Chen buna çok üzülürdü. Çünkü beni çok seviyor. Evet ama ailesinin isteklerine nasıl karşı koyabilir ki? Hayır, bunu çok düşündüm ve bunun tek bir çözümü vardı.
Cedric nerede? Ne yapıyor yine?
Bilmiyorum. Okuldan gelir gelmez odasına girdi ve hala çıkmadı. Cedric, yemek hazır, bekliyoruz.
Sonra anne, ders çalışıyorum.
Hı? Biraz sıcak çikolata alır mısın Cedric?
Gerek yok anne. Yine okula geç kalmak istemiyorum.
Hı?
Hı? Tanrı aşkına bu çocuğun nesi var?
Tek bildiğim büyük babasının onunla konuşmuş olması.
Böyle bir sonuç almak için Cedric'e ne anlatmış olabilir ki acaba?
Bu doğru. Çılgınlar gibi ders çalışmaya başlamıştım. Ve sonunda notlarımda hızla bir düzelme oldu. Buna herkes çok sevinmişti. Bayan Nelly, annemle babam, hatta Chen bile.
Hadi gidelim yemek yemeye.
Seni bekleyerek.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne için?
Bundan sana daha önce hiç söz etmedim ama aslında her zaman biliyordum.
Aa, e, e, neyi biliyordun?
İstersen derslerinde çok başarılı olabileceğini tabii.
Ah Chen, benim doğu incim, benim üzümlü kekim. Asıl sorun bu kadar ders çalışırken onu nadiren görmemdi. Elbette bunu bana belli etmiyordu ama onun da çok acı çektiğinden emindim. Peki bu problemi nasıl çözeceğim? Tek yolu biraz daha az çalışmak ve yeniden başlamak. Ah, sekiz yaşındaysanız ve seviyorsanız başka ne yapabilirsiniz?